yedi Haziran seçimleri Türkiye'nin en önemli bir seçimi değil miydi? Bizce e, H D P daha aktif olabilirdi. İşte şununla olurum, bununla olmam. E, böyle yani adeta e, kendini sınırlayan bir e, yaklaşımı geliştirmesi doğru değil.
Konuşan P K K'nın Kandil'deki elebaşlarından Murat Karayılan. Sözleri ilginç. İlginç çünkü P K K'lı Karayılan sözde H D P'yi eleştiriyor, H D P aktif olamadı diyor. Ve sadece bu cümlesi bile H D P ile P K K arasında bir organik bağ olduğunu göstermeye yetiyor. Ama Karayılan'ın o cümlesinden çıkacak çok daha çarpıcı bir sonuç daha var. O da Kandil'in son zamanlarda sık sık soyunduğu siyaset mühendisliği hamleleri. Kandil bu cümleleriyle sözüm ona biz başkayız, H D P başka algısı yaratmaya çalışıyor. Ama aslında bir Kasım'a bir ay kala H D P'nin terör kaynaklı oy kayıplarına müdahale etme derdinde olduğu açık. Cümlesinin devamı tam da buna işaret ediyor. Kandilli Karayılan seçmeni tehdit ediyor.
Ara bir dönem olarak izliyoruz. Yakın gelecekte e, diyelim e, e, süreci tümüyle netleştirmeye çalışıyoruz. Yani e, işte en azından hükümet, koalisyon, hükümet kurulma süreci gündemde. Kurulacak olan hükümetin de rengine bakıp biz de kendi e, artık yolumuzu belirleyeceğiz.
P K K bütün gücüyle aslında H D P'nin önünü açmak için e, uğraş içerisinde. E, bu anlamda H D P P K K ilişkisi çok açık ve net. H D P P K K'nın bir siyasi kolu olarak faaliyet gösteriyor ve P K K da H D P'nin önünü açmak için, daha fazla oy almak için çaba sarf ediyor. Zaman zaman e, H D P P K K arasındaki bazı gerilimlerin bazı e, doğal kaynakları olsa da bu gerilimlerin önemli bir kısmı aslında bir Kasım seçimlerine dönük bir strateji olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu adamların, bu e, teröristlerin ve bu teröristlerin e, yan örgütlerinin bu kadar Türkiye gündemine, Türkiye siyasetine hakim olmaları, söz söylemeleri, bunların sözlerinin tartışılıyor olması AK Parti'nin çözüm sürecinin oluşturduğu bir ortam asla değildir. Bu yeni ortam Aydın Doğan medyasının, Fethullah Gülen medyasının, diğer medyanın Türkiye'ye pazarladığı yeni bir durumdur.
Evet.
Türkiye hiçbir zaman bu kadar bunların ağızlarına bakmamıştı, bunların söylediklerini, bunların cümlelerini konuşmamıştı.
Pazarlamaya çalıştığı, e, evet diyelim.
Yani o, o pazarlamanın etkin olduğunu ve her ortamda, her platformda bunların konuşulduğunu, bunlar ne dedi, ne diyecek diye E, dikkatle dinlenildiği bir ortam oluştu.
Evet.
AK Parti Ankara Milletvekili Aydın Ünal'a göre Kandil kaynaklı sözler Türkiye'de siyaseti yönlendirme çabasından başka bir şey değil. Ancak o sözlerle Türkiye'de hali hazırda siyaset yapanların da yönlendiği ortada. Kandil'le hali hazırda Türkiye'de siyaset yapanların cümleleri birleştiğinde ortaya ilginç fotoğraflar çıkıyor. Kandil'in siyasi mühendislik hamleleri C H P ya da H D P'li yöneticilerin sözleriyle birleştiğinde daha bir anlamlı hale geliyor. Şimdi gelin o anlamı çözebilmek adına içinde hem H D P'nin hem C H P'nin ve hem de Kandil'in bulunduğu açıklamalara yakından bakalım. yedi Haziran gecesinden bu yana olan bitenlere kulak kabartalım. İlk sözü daha o gece konuşan Selahattin Demirtaş'a verelim. Emanet oy tartışmasını hatırlayalım.
Bize inanarak, bize güvenerek hangi gerekçeyle oy vermiş olurlarsa olsunlar, hiç kimseyi mahcup etmeyecek bir duruş ortaya koyacağız. Bize emaneten oy vererek de H D P'nin Türkiye'de demokratik siyasetin önünü açmasını isteyenleri de mahcup etmeyeceğiz. Ve onları, yani emaneten bizde duranları gönülden H D P'li yapmak için daha çok çalışacağız, daha çok ikna edeceğiz.
Demirtaş bu cümleyi kurduktan hemen sonra Kandil konuşmuş, bizde kimsenin emanet oyu yok demişti. Ama yedi Haziran seçiminde H D P'ye hatırı sayılır bir emanet oy gittiği aşikardı. Hatta kameralara içinde Demirtaş'la C H P'li Şafak Payev'in bulunduğu ve emanet oyları anlatan bazı görüntüler de yakalanmıştı.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum.
Kutluyorum.
Çok sağ olun.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Umarım her şey daha iyi olacaktır.
Umuyorum.
Hep birlikte daha iyisini başarırız.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Emanet oy tartışması yedi Haziran seçiminin hemen sonrasında kayda yakalanan bu görüntüyle son bulmadı. Günler, haftalar boyu devam etti. Hatta daha geçen hafta C H P'li Haluk Koç da o konuya değindi. İlginçtir, emanet oyu reddetmedi.
Şu geçecek barajı, bu geçecek. Onlar zaten geçiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık hiç kimseye şu olsun bu olsun diye verecek bir tane oyu yok.
Bu tarz e, bir siyaset C H P'ye uymuyor aslında. Yani ulusalcı, bildiğimiz Kemalist ulusalcı C H P'nin kodlarına da uyan bir şey değil.
Hiçbir şeyine uymuyor.
Mesela Devlet Bahçeli'nin ortaya ser, e, koyduğu e, şey de, e, pozisyon da, söylem de bir elli yıllık beğenin beğenmeyin bir siyaset, siyasi geçmişi var M H P'nin. Onunla da hiç uyuşmuyor. Çok enteresan günler yaşıyoruz. Ee, buradan e, işte mesela gerektiği anda Kılıçdaroğlu çıkıp böyle bir şey söylüyor mesela. Burada yapılmaya çalışılan şey çift kanaldan aslında Türkiye'deki siyaseti e, P K K ve H D P üzerinden etkisizleştirmek. Bir yandan P K K'yı normalleştirmek, Öte yandan da tersten e, işte dolanarak H D P ile P K K arasında bir mesafe yaratmak.
Evet. Şimdi e, biraz önce söylediğiniz gibi.
İki yıl önce deselerdi ki kendini Atatürkçü, Türk milliyetçisi tanımlayan insanlar gidip H D P'ye oy verecek, biz bunu tahayyül edemezdik ya git işine falan derdik, öyle şey mi?
Öyle şey mi olur?
Bakın iki yılda bu zihin işgali gerçekleşti. Ve şu anda daha tehlikeli bir yere doğru gidiyor bu, bu işgal. Şu anda bizim vatan algımızla oynuyorlar. Şu anda bizim e, ülkemizin birliği algımızla oynuyorlar. E, ve şu anda diyor ki Kılıçdaroğlu beraberce H D P'yi yazıyorlar. Ya biz H D P'nin hiç şikayet ettiğini duymuyoruz P K K'dan. H D P gayet memnun.
Herhalde toplumsal...
H D P e, P K K saflarında ölenlere övgüler düzmekle meşgul. H D P ateşkesi e, işte P K K istiyor da devlet istemiyor e, şeklinde halen daha P K K'yı aklamakla e, meşgul.
Hı hı.
Ya bu anlamda C H P Erdoğan'a muhalefet edin. Beştepe'ye muhalefet edin.
Ama sadece Erdoğan söyledi diye...
Ee, ya vatana muhalefet etmeyin ya. Vatana muhalefet edilmez. Burada bir vatan savunması veriliyor, ülke savunması veriliyor. Ana muhalefet partisi ülkesine muhalefet ediyor şu anda.
Hı hı.
Bu gerçekten kabul edilebilecek bir şey değil.
Bu iktidar hangi hataları yaparsa yapsın, hangi isterse binlerce hata yaparsa yapsın, senin gücün siyaseten, siyasi gücün, arkanda aldığın yedi Haziran'daki oy, başka bir ölçek var mı elimde değil mi? En son elli gün evvel.
Hı hı.
Bu, sen burada başaramayacağın, bu iktidar hangi hatayı yaparsa yapsın, başaramayacağın hiçbir durum yoktur. Önünde hiçbir engel yoktur. Bu sana bu söyleniyor. Kardeşim siyaset yap. Siyasetle istediğin şeyi bağımsız Kürdistan'ı savun. Siyasetle. Yani senin beni öldürmen şart mı ya? Beni öldürmen şart mı? Kardeşim. Yani illa bir düşünceni hayata geçirmek için Ahmet'i, Mehmet'i, Yasin'i öldürmen şart mı? Var senin imkanın.
Hı hı.
Milyonlarca oy var arkanda, yerel yönetimler var arkanda, parlamento oy var arkanda. Benden nefret edenler ya. Kürt deyince kusması gelenler sana oy veriyor.
Yani C H P'nin daha önce barajı geçsin diye H D P'ye kayan oyları vardı. Koç o itirafı yapmıştı. Ama zaten bunu Kandil'de biliyordu. Haluk Koç'un konuştuğu günlerde P K K'nın Kandil'deki elebaşlarından bir diğeri Cemil Bayık da bunu söylemişti.
Nasıl ki geçmişte mücadele destek oldular, mücadele onların desteğiyle günümüze kadar geldi. Günümüzde de H D P'ye oy vererek bu sorumluluklarını yerine getireceklerdir. Çünkü verdikleri emek artık meyvelerini veriyor.
O meyvelerin ne olduğunu Türkiye son iki ayda gördü.
Şimdi akıllarda şu soru var. Peki P K K ne istiyor? Siyaset sadece ve sadece Erdoğan'a muhalif olmak adına P K K'ya neden destek çıkıyor? Bunca kan neden dökülüyor? İşte bugün o soruya hala yanıt aranıyor. Ve belki de o soruya en doğru cevap bundan yirmi beş yıl önce yapılan bir analizde yatıyor. Bugün Türkiye değişiyor. Yeni Türkiye kuruluyor. Ve bugünkü değişim tıpkı yirmi beş yıl öncesinde olduğu gibi birilerinin işine gelmiyormuş gibi görünüyor.
Türkiye'nin büyük ülke olabilmesi için değişimin devam etmesi lazım. Yani tarihten aldığımız tecrübe de bizim budur. Tabii bunlar münakaşa edilmesi, ilk önce münakaşa edilmesi lazım her şeyin. Başkanlık sistemi mi, başka sistemler mi? Ama bir gerçek var. Türk toplumu bugün siyasetin önüne geçti. Değişim Türkiye'de o kadar kolay olmadı. Bundan sonraki değişim de kolay olmayacak. Ama değişimi yapamadığınız takdirde de büyük ülke olamazsınız.